Şuara TV'de Sağlık Bilgileri. Görselde belirtilen noktalara 5 dakika masaj yaparak hemen hemen herkesin sorunu olan hastalığın tedavisi mümkün. İşte yapmanız gerekenler. 5 dakikada ilaçsız tansiyon düşürme yöntemiyle yüksek tansiyonunuzu düşürmek mümkün. Hipertansiyon, yüksek kan basıncı modern çağın en yaygın hastalıklarından biri. Tuzlu yiyecekler, sigara, alkol tüketimi, uyku eksikliği ve fast food tarzı beslenme ile birlikte ortaya çıkan obezite sorunu beraberinde yüksek tansiyonu da getirir. Hepimiz hayatımızın her döneminde strese girmişizdir ve tansiyonumuzun bir anda yükseldiğini hissetmişizdir. Stres ve aşırı fiziksel aktivite ile gerilen kaslarımız kan damarlarımıza baskı yapar ve vücutta yüksek tansiyon olarak görülür. Peki ilaçsız, doğal olarak tansiyonu düşürmek istemez misiniz? Birazdan size göstereceğimiz çok basit hareketlerle ilaçsız yüksek tansiyon düşürmek nasıl olur öğreneceksiniz. Bu yöntem Uzak Doğu kültüründe eskiden çok kullanılan bir yöntem olmasına karşın Avrupa'nın bu yöntemi tanıması Rusya'nın Moskova takımının yaptığı maç sırasında fark edilmiştir. Kulübün Çinli doktoru tansiyonu yükselen futbolcuyu dakikalar içinde ilaçsız bir şekilde bu hareketleri yaparak iyileştirmiştir. Görselde gördüğünüz üzere boynunuzun bir nolu bölgesinin iki tarafına da sağ ve sol parmaklarınız ile 10 kere bastırıp çekin. Şiddeti sizi rahatsız etmeyecek sertlikte olmalıdır. Bu bölge tahmini olarak kulak memesi hizasında çene kemiğinin hemen yanındaki bölgedir. Görselimizdeki iki nolu bölgemiz ise az önceki bir nolu bölgesinden 1 santim burnunuza doğru elinizi kaydırın ve daha sonra el genişliği kadar aşağıya inince ulaştığınız bölgedir. Bu bölgeye bir dakika boyunca istediğiniz yöne ufak ufak bastırarak masaj yapın. Bu işlemden sonra kan basıncınızın düştüğünü ve kanın damarlarınıza daha az baskı yaptığını hissedeceksiniz. Şimdi de video görselimizdeki en önemli üçüncü noktaya bakıyoruz. Burası kan basıncını kontrol etmede en etkili bölgedir. Gördüğünüz 3 nolu bölgeye yukarıdan aşağıya, yani saat yönünün tersine iki elinizle 2 dakika boyunca masaj uygulayın. 5 dakika içinde kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve tansiyonunuz normale dönecektir. Tansiyonun düşmesine iyi gelen besinler, gıdalar ve yiyecekler. Süt ürünleri. Kalsiyum içeren süt, peynir ve yoğurt gibi gıdalar damarların ve kalbin korunmasına yardımcı olur ve tansiyonun dengelenmesini sağlar. Ancak yağlı olmamasına dikkat etmek gerekir. Tam tahıllar, kan basıncının düzenlenmesinde rol alan besin lifi sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Kepekli ekmek, yulaf, çavdar, esmer pirinç ve arpa gibi gıdaların tüketilmesi tansiyonu dengelemeye yardımcı olacaktır.
Sebzeler. Tansiyonu düşürmede etkili olan sebzeler ayrıca düşük kalori ve yüksek vitamin ve mineral içermesi açısından genel sağlığı da korur. Brokoli, ıspanak, patates, kabak ve domates gibi sebzeler tansiyonun düşmesini sağlar. Meyveler. Besin lifi içermesi ve düşük kaloriye sahip olmasının yanında tansiyonu düşürmeye de yardımcı gıdalardır. Kavun, elma, çilek, ananas, muz, şeftali, mango ve turunçgiller yüksek tansiyona iyi gelen yiyeceklerden bazılarıdır. Balıklar. Protein, tansiyon için önemli bir etki sağlar. Ancak hayvansal gıda içerenler yerine deniz ürünleri daha faydalıdır. Ton, somon, mezgit gibi derin su balıkları tüketimi sağlanmalıdır. Haftada en az 2 kez balık yemek omega 3 açısından şarttır. Baharatlar. Tuz yerine baharatlarla tatlandırılan yiyecekler almak tansiyonu düşürmeye fayda sağlayacaktır. Kuru yemişler. Yağ almak açısından badem, ceviz, fındık ve fıstık gibi gıdalar tüketilmesi tansiyonu da dengeler. Ancak kavrulmamış ve tuz içermemiş olması önemlidir. Potasyum içeren gıdalar. Potasyum tansiyonun dengelenmesinde etkili olan bir mineraldir ve potasyum içeren gıdaları tüketmek tansiyonun etkisini azaltmaya, dengelemeye yardımcı olacaktır. Potasyum içeren yoğurt, süt, avokado, kayısı, kavun, muz, hurma, üzüm, nektarin, balık, tavuk, hindi, ton balığı, kereviz, havuç, fasulye, ıspanak, patates, bal kabağı ve domatestir. Ayrıca kalsiyum ve magnezyum, yer fıstığı, fıstık ezmesi, buğday kepeği, börülce içeren gıdalar da tansiyonun dengelenmesine olanak verir. Tansiyonu yükselten 9 nedene dikkat. 1. Yaş. İleri yaş hastalığı olarak bilinen hipertansiyonun görülme yaşı dünyada ve Türkiye'de giderek düşüyor. Özellikle hareketsiz ve stresli yaşam, alkol ve sigara tüketimi, aşırı kilo, özellikle santral obezite denilen göbek yağlanması ve tuz kullanımının çok olması kan basıncı yüksek genç bir grubun oluşmasını sağlamış. Hatta 13-14 yaşlarından itibaren hipertansiyon görülme sıklığı artmıştır. 2. Cinsiyet. 50 yaşın altındaki grup ele alındığında erkeklerde daha sık görülür. 55 yaşından sonra ise kadınlarda görülme sıklığı daha fazladır. 3. Kalıtım. Yüksek tansiyonlu kişilerin yaklaşık %60'ında ailede de tansiyon yüksekliği söz konusudur. 4. Aşırı kilo. Aşırı kilosu olanların yaklaşık %40'ında tansiyon görülmektedir. 5. Diyabet yani şeker hastalığı. Şeker hastalarında yüksek tansiyona çok sık rastlanır. 6. Aşırı tuz tüketimi yüksek tansiyona yol açan nedenlerden biridir. 7. Hareketsiz yaşam. Hareketsizlik yüksek tansiyon görülme olasılığını artırır. 8. Alkol tüketimi. Sık ve fazla alkol kullananlarda yüksek tansiyon görülme sıklığı artar. 9. Stres yüksek tansiyonun ortaya çıkmasını kolaylaştırabilir.
Düşük tansiyona ne iyi gelir? Kan basıncı ya da daha sık kullanılan adıyla tansiyon, kalbin vücuda kanı pompalamak için kullandığı gücün ölçüsüdür. Kan basıncı değeri 120-80 mm civa ile 130-85 mm civa gibi iki farklı değerden oluşur. Büyük tansiyon olarak adlandırılan değer, kalbin kanı pompaladığı andaki basıncı ifade ederken, küçük tansiyon ise kalbin atımlar arası dinlenme durumundaki basıncını gösterir. Düşük tansiyon vücutta bazı sorunlara yol açar. Düşük tansiyon belirtileri: yorgunluk, baş dönmesi, sersemleme, bulantı, terleme, nemli cilt, bulanık görme, konsantrasyonda azalma olarak sayılabilir. Tansiyonun ciddi derecede düştüğü durumlarda hastalarda şok tablosu görülebilir. Şok, acil müdahale edilmediğinde yaşamı tehdit edebilecek ölçüde ciddi bir tablodur. Şok belirtileri: bilinç bulanıklığı, soğuk, nemli, soluk cilt, hızlı ve yüzeysel solunum, zayıf ve hızlı nabız şeklinde sıralanabilir. Önemli uyarı: Tansiyon hastalığının kalıcı tedavisi için mutlaka bir doktora gidin ve kontrolden geçin. Unutmayın, sağlıklı hayat, sağlıklı yaşamla başlar. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da bilgilenmesine yardımcı olun. Daha fazla ve yeni videolar için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuara TV sağlıklı günler diler. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da bilgilenmesine yardımcı olun. Daha fazla ve yeni videolar için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuara TV sağlıklı günler diler.